Arkadaşlar bu da caminin arka kısmı. Yani kuzeye bakan kısmı. Evet. Ben içeri girecektim ama kapalıydı. İçeri çekmek nasip olmadı. Evet. Buradan böyle çekeyim dedim. Tek minareli caminin ara sokakları. Buradan da böyle gittiğimizde sahil tarafına gidiyoruz. Limana bakacağız. Tam doğru da sahil şeridinde ve hayvanat bahçesi olan kısımları dolaşacağım. Gayet iç açıcı bir yer. Bunlar da sahil yolunun devam ettiği bir yer. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? İşte var elinde. Buradan bir yerden geçmemiz gerekiyor ama nasıl geçeceğiz bakacağız. Bakalım burada liman kısmı. Lüks otellerin kısmına doğru yol alacağım inşallah. Palmiye ağaçları. Şimdi hoşçakalın. Ben bunları çekeceğim.